5819 tane kitap bulunan okul kütüphanemiz bulunduğu salondan başka bir salona taşınıyor. Her gün 867 kitap yeni salona taşındığına göre 3. gün sonunda eski salonda kaç kitap kalmış olur? Kalan kitap sayısını bulmak için hangi işlemi yapmalıyız? Bu sorunun cevabını bulmak için çıkarma işlemi yapmamız gerekir. Birinci gün sonunda eski salonda kalan kitap sayısını bulalım. Çıkarma işleminde sayılar aynı basamaklar alt alta gelecek şekilde yazılır. Çıkarma işlemine basamak değeri en küçük olan basamak, yani birler basamağından başlanır. Üstteki sayı alttaki sayıdan büyük olduğu için çıkarma işlemini yapalım ve sonucu farkın birler basamağına yazalım. Onlar basamağıyla devam edelim. Üstteki sayı alttaki sayıdan küçük olduğu için çıkarma işlemini gerçekleştiremeyiz. Önce yüzler basamağından bir adet yüzlük bozmalıyız. Böylece üstteki sayıya 10 eklenmiş, yüzler basamağındaki sayıdansa 1 eksilmiş olur. Şimdi çıkarma işlemini yapıp sonucu farkın onlar basamağına yazabiliriz. Yüzler basamağı içinde alttaki sayıyla üstteki sayıyı karşılaştırıp gerekiyorsa binler basamağından bir binlik bozalım. Çıkarma işlemini yaparak sonucu yüzler basamağına yazalım. Binler basamağında sadece bir rakam olduğundan bu rakamı sonuca taşıyarak işlemi tamamlarız. Birinci gün sonunda eski salonda 4952 tane kitap kalmıştır. İkinci gün sonunda 4085, üçüncü gün sonunda da 3218 kitap kalmış olur.